Arkadaşlar merhaba, eğitim videomuzun ikinci bölümüne hoş geldiniz. Hatırlayacağınız gibi birinci bölümde bu iş parçamıza ait alın tornalama takım yolumuzu oluşturmuştuk. Bu videomuzda aynı iş parçamızın dış çap, kaba ve finish tornalama işlemlerine ait takım yollarımızı oluşturacağız. İlk önce kaba dış çap tornalama takım yolumuzu oluşturacağız. Hemen yönetici panelinde sağ tuş, Operation sağ tuş, Add Turning Operation ve Turning tornalama takım yolumuzu seçiyoruz. Karşımıza tornalama takım yolumuzla ilgili diyalog penceresi geliyor. Önce operasyona bir isim veriyoruz. Dış çap kaba tornalama. Dış çap kaba tornalama için geometrimizi tanımlayacağız. New diyoruz ve geometri seçim penceresine geçiş yapıyoruz. Burada takım yolumuzun başlayacağı geometrimizi, başlangıcını seçiyoruz. Daha sonra bitişini seçiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi hemen geometrimize ait zincir seçilmiş oldu. Bu zincirin kabul edilmesini istiyoruz. Accept Chain diyoruz yeşil düğmeye tıklayarak. Zincirimiz kabul edildi. OK diyerek de geometri tanımlama işlemimizi bitiriyoruz. Bir sonraki aşamada takım seçimine geçiyoruz. Tool, Select, takım seç. Bu operasyonda arkadaşlar kaba tornalama işlemi olduğu için alın tornalamada kullanmış olduğumuz takımı kullanacağız. Bu takımı seçiyoruz ve Select düğmesine tıklayarak bu bir numaralı takımın dış çap kaba tornalama işleminde de kullanılmasını istiyoruz. Bir sonraki yapacağımız tanımlama emniyetli mesafe. Emniyetli mesafe 5 mm olarak parçamızın dış çapından 5 mm boyda ve çapta uzaklıkta olmasını istiyoruz. Kesici takım işi bittiği zaman bu noktaya gidecek. Parça değiştirme işlemi tamamlandıktan sonra da bu noktadan itibaren bir sonraki takım yolunun hareketlerine başlayacak. Teknoloji bölümünde bizim bu tornalama işlemimizle ilgili parametreleri tanımlıyoruz. Tornalama modumuz boyuna dış çap tornalama. İşlem tipi kaba işlem tipi. Kaba işlem tipi ile ilgili parametrelerimizi tanımlıyoruz. İşleme şekli smooth arkadaşlar. Çıkışlarda şöyle kademeli değil, Kademeli değil, smooth, düzgün çıkışları yapacak. Step down'da equal steps, talaş derinliklerimizin hep eşit olduğunu söylüyoruz ve her talaş derinliğinin 2 mm olmasını istiyoruz. Geri çıkışlar, takımın geri çıkışları her pasodan sonra 0.5 mm olacak. Kesme yönü one way, yani puntadan aynaya doğru hareketlerde kesme yapacak. Geri gelişlerde talaş kaldırma işlemi yapmayacak. İşleme açısı 0 derece, yani iş parçasının eksenine paralel olarak talaş kaldırma işlemleri gerçekleştirilecek. Sağ tarafta finish için bırakacağımız paso miktarlarımızı tanımlıyoruz. X'te tek taraflı 0.3 mm, Z'de iş parçasının alın yüzeylerde 0.15 mm finish için paso bırakmasını istiyoruz. Evet, yan tarafa geçiyoruz. Finish bölümünde semi finish ve finish'i pasif yapıyoruz arkadaşlar. Çünkü biz finish işlemini bir başka takım yolunda bir başka takımla yapmak istiyoruz. Evet, şu anda kaba dış çap tornalama ile ilgili parametrelerimizi tamamladık. Save and Calculate diyoruz. Hemen Simulate düğmesine tıklayarak bu kaba dış çap tornalama ile ilgili çizgisel simülasyonumuzu izliyoruz. Evet, kaba tornalama işlemimiz tamamlandı. Şimdi dikkat edecek olursak burada bakın bir miktar çapta ve alında finish için pasolar bıraktı. Alında %15, çapta da tek taraflı 0.3 mm finish için pasolar bırakmıştık arkadaşlar. Evet, buradan çıkıyoruz. Kaba dış çap takım yolumuzla ilgili bütün parametreleri tanımlamış olduk. Ve buradan X düğmesine tıklayarak kaba dış çap takım yolunu sonlandırıyoruz. Bir sonraki takım yolumuz arkadaşlar finish takım yolumuz olacak. Yine Operations, sağ tuş, Add Turning Operation, torna operasyonu ekle ve Turning'i seçiyoruz. Yine karşımıza tornalama diyalog penceresi çıktı. Operation ismine dış çap finish tornalama diyoruz. Dış çap finish tornalama için geometrimizin zincirini seçeceğiz. New diyoruz.
Hemen geometri seçim diyalog penceresi karşımıza geldi. Zincir için başlangıç tam seçemedik. Evet, şu anda seçtik. Yönünü değiştiriyoruz ve bitiş kenarını seçiyoruz. Accept Chain ile bu zincirin okeylenmesini istiyoruz. Kabul edilmesini istiyoruz. Ve OK düğmesine tıklayarak da finish tornalama zincir seçim işlemimizi tamamlıyoruz. Takım seçimine geçiyoruz. Tool diyoruz. Select diyoruz. Bu sefer başka bir takım kullanacağız. Add Turning Tool. Torna takım ekle. Dış çap torna kalemi olacak. Takım numarası 2. Tarette bağlı istasyon numarası 2. Tanımlama dış çap finish kalemi diyoruz. Insert şeklinde tanımlıyoruz. D 55 derece. Yine ön boşluk açısı, tolerans, cross section daha önce yaptığımız tanımlamalar şeklinde. Uç köşe radyüsü 0.4 ve kesme yönü L olarak tanımlıyoruz. Bir sonraki tanımlamamız shank kater tanımlaması. Kater tanımlaması da daha önceki bir önceki takım yolunda anlattığımız şekilde arkadaşlar. Sadece burada değişen sert maden ucun şekli arkadaşlar ve açısı. Diğer parametreler aynı. Bir sonraki tanımlama kesme parametreleriyle ilgili. Önce ilerleme parametrelerimizi tanıtacağız. İlerleme değerimiz sadece finish için olacak. %5 milimetre. Çünkü takım yolumuz finish takım yolu, yani finish işlemi. Buradaki normal ilerlemeleri versek de herhangi bir dikkate alma söz konusu olmayacak. Çünkü bunlar normal tornalama ile ilgili. Bizim için şu andaki yaptığımız bütün parametre tanımlamaları finish tornalamaya ait. Geçiyoruz yan tarafta devir sayısı ile ilgili tanımlama. Sabit kesme hızımızı kullanıyoruz. Sabit kesme hızımız 350 metre bölü dakika normal için, finish için de 350 metre bölü dakika. Yine burada normal olarak tanımlamış olduğumuz sabit kesme hızımızın hiçbir fonksiyonu yok. Program finish için tanımlamış olduğumuz sabit kesme hızını baz alacaktır. Devir sayısı maksimum 4000 devir bölü dakika. İş parçasının dönüşünü, saat ibresinin dönüş yönü, offset bilgileri 2 numaralı offset satırına kaydedilecek. Ve takımla ilgili parametrelerimizi tamamladık. Kaydet diyoruz ve bu takımı bu takım yolu için kullan diyoruz.
Bir sonraki tanımlamamız emniyet mesafesi ile ilgili yine 5 mm olarak tanımlıyoruz. Teknoloji bölümünde bizim bu finish tornalama ile ilgili diğer dataları tanımlıyoruz. Yöntem boyuna dış çap tornalama yöntemi. İşleme tipi kaba değil, sadece finish için bırakılan değerleri işleyecek diyoruz. Semi finish finish bölümüne geliyoruz. Yine finish bölümü isoturning metotla işlenecek. Sadece finish'e bırakılan pasolar kaldırılacak ve bu işlem sonunda da esnasında da kompansasyon kullanılacak. Evet. Kaydet ve hesapla diyoruz. Şimdi çizgisel simülasyonda finish işlemimizi görüyoruz. Adım adım görüyoruz. Bakın takımımız geldi. Sadece finish için bırakılmış olan çaptaki ve alındaki pasolar alıyor. Katı simülasyonda görelim. Evet, buradan çıkıyoruz. Bütün takım yollarımızı seçiyoruz. Simulate diyoruz. Önce çizgisel, daha sonra finish takım yollarımızı gördük. Katı olarak görelim. Önce alın tornalama, sonra dış çap tornalama ve son olarak da finish tornalama takım yolumuz. Görmüş olduğunuz gibi takım yollarımızda herhangi bir problem yok. Bütün takım yollarımızı seçiyoruz. Yine Operations, sağ tuş, G code all diyoruz. Generate. Bütün takım yolları için G kodlarını türet diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi hemen G kodlarımız türetildi. İlk takım yolumuz alın tornalama. Buna ait G kodlarımız. İkinci takım yolumuz dış çap kaba tornalama. Buna ait G kodlarımız. Son olarak finish tornalama ve finish tornalama ait G kodlarımız. En son olarak da M02 ile de program sonu. Evet, bu şekilde de CNC kodlarımızı türetmiş olduk. Evet arkadaşlar, bu parçamıza ait kaba ve finish dış çap tornalama takım yollarımızda oluşturduk ve son olarak da CNC kodlarının türetilmesini, yani post alma işlemini gerçekleştirdik. Videomuzu beğendiyseniz like ikonuna tıklamayı, bundan sonraki güncel videolarımızdan haberdar olmak ve bizimle kendinizi CAD/CAM konusunda geliştirmek istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Teşekkürler.